Evren sonsuz gibi görünse de belki de sadece büyük bir sistemin parçası. Peki ya bizim evrenimiz sadece bir tanesi ise? Paralel evrenler gerçekten var olabilir mi? Kuantum fiziği bize ilginç bir kapı açıyor. Süperpozisyon teorisine göre bir elektron bile birden fazla yerde aynı anda bulunabiliyor. Bu makro düzeyde de mümkün olabilir mi? Yani farklı ihtimallerin yaşandığı sayısız evren olabilir mi? Evrensel dalga fonksiyonu teorisine göre her olasılık farklı bir evrende gerçekleşiyor. Yani belki de başka bir evrende farklı kararlar alarak farklı bir hayat yaşıyorsunuz. Peki zaman yolculuğu? Einstein'ın izafiyet teorisine göre zaman çok hızlı hareket eden bir gözlemci için yavaşlayabilir. İleriye gitmek teorik olarak mümkün ancak geçmişe dönmek için kuantum düzeyinde kırılmamış bir kodu çözmek gerekiyor. Teoriler solucan deliklerinin belki de zamanda bir kestirme yol olabileceğini söylüyor. Ancak böyle bir yolculuğunda bir paradoks yaratma ihtimali var. Kuantum fiziğinin derinliklerine indikçe görüyoruz ki evren bildiğimizden çok daha karmaşık. Paralel evrenler, zaman yolculuğu ve kuantum mekaniği bir gün gerçek olursa, acaba hangi ihtimalin içinde yaşamak isterdiniz? Evrenin bilinmeyenlerini birlikte keşfetmeye devam etmek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.